Kuşkusuz metropol dendiğinde aklımıza ilk başta yapılı çevre örnekleri ve devasa kentler geliyor. New York, İstanbul, Berlin, Tokyo, Sao Paulo. Aklımıza haliyle insan vücudu pek gelmiyor. Oysa insan vücudu da yoğun bir nüfusa sahip. Biz farkında olsak da olmasak da ki çoğunlukla farkında olmayız. Vücudumuzu her an başka canlılarla paylaşırız. Bakteriler, virüsler, mantarlar, tek hücreli canlılar ve arkea mikropları. Bazıları üzerimizde yaşıyor, derimizde, ayak tabanımızda, gözlerimizde. Bazıları ise içimizde, bağırsakta, ağızda, spermde, rahimde, ciğerde. Onlarla birlikte yemek yiyoruz, onlarla birlikte sokağa çıkıyor, onlarla birlikte yatağa gidiyoruz. Kendileri insan gözünden bakıldığında görünmeyecek denli mikroskopik boyutta olsalar dahi sayıları görmezden gelinecek gibi değil. İnsan vücudunda 39 trilyon insan dışı hücrenin barındığı tahmin ediliyor. 39 trilyon. Vücudumuzu oluşturan insan hücrelerinin 30 trilyon civarında olduğunu düşünecek olursak mesele daha da ilginç bir hal alıyor. Vücudumuzu kendi hücrelerimizden çok mikrobiyota hücreleri oluşturuyor demek bu. Yani aslında her birimiz insan olduğumuz kadar, hatta belki daha fazla insan dışı varlıklarız. Her birimizin vücudu sayısız insani ve insan dışı yaşam biçimini çaprazlayan kozmopolit birer metropol. Yalnızca vücudumuzun içi değil, aynı zamanda cildimiz de farklı iklimlere sahip. Vücudumuzdaki mikrobiyota çeşitliliğini sadece vücut uzuvlarımızın kendi karakteristik özellikleri üzerinden tanımlamak da pek mümkün değil aslında. Mikroorganizmaların da kendi eğilimleri ve tercihleri var. Sıcağı sevenler var, nemi sevenler, karanlığı ya da gün ışığını tercih edenler var. Mikroorganizmalar da bu ilişki içerisinde aktif birer aktör. Fakat etkenlik mikroorganizmalarla da sınırlı değil. Aynı zamanda her vücut uzvumuzun dış dünyayla farklı şekillerle ilişkilenmesi de bu çeşitlilikte pay sahibi. Öyle ki sağ avuç içimizdeki mikroorganizmalar ile sol avuç içimizdeki mikroorganizmaların yalnızca 6'da biri cinsleri ve türleri bakımından örtüşüyor. Oysa coğrafi şartları gereği aşağı yukarı birbirinin simetri olan iki uzuvdan bahsediyoruz. İki elimizi farklı işler yaparken, farklı durumlarda, farklı şeylerle temasa geçerken kullanmamızla alakalı bu çeşitlilik. Sayısız insani ve insan dışı aktörü bir arada barındıran, kendine özgü iklimleri, demografik dağılımları, aktivite sahaları ve topografik çeşitliliği olan kültür doğa sürekliliğinden doğma bir mekan. Mikrobiyota her kişiye özeldir ve her ne kadar benzerlik gösterse de hiçbir zaman birebir aynı değildir. Doğum anından yaşlılığa kadar konakçı ile ayrılmaz bir iletişimi bulunan mikrobiyota çeşitliliğinin yaş, doğum şekli, beslenme alışkanlıkları, antibiyotik kullanımı, çevresel ve kültürel farklılıklara bağlı olduğunu söyleyebiliriz.